67 Evrek Zonguldak'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün traktörü yıkayacağız. Traktörün halini görsünüz. Perişan bir durum. Çizmeler çorapsız giydim. Bu Süleyman bizim. İşte. Ne yapıyorsun?
Ayşe yoğurt istedi, yollayamadım sabahleyin.
<laughs> Akıllı.
Ayşe sen yoğurt karışmış yok.
Bu bizim ödük kız.
Ziyan.
Allah bismillah. Vallahi dövecek abi.
Ayşe kızmış değil. Ha, o ister.
Traktör çektim dışarı.
Bakır küçükleri
Kaput. Hep tavuk. Sonra çamurluklar hep. Görmezsiniz belki ama gözükmüyor belki ama hep bok. Şurası şuraya kadar gelmişler. Öteki taraf. Şöyle çamur buralar. Yıkayacağım. Şuraya bile yani düşün. Şöyle. Şöyle. Lastikleri falan yıkayacağım hep şöyle. Abim bağırıyor tabi. Bağırma.
Geçmiş olsun. Sağ ol. Düzeldi mi?
Şöyle bir sistem yaptım. Bundan vardı bizde almışlar. Buna doldurdum bütün her şeyi. Tabi öncelikle paspasla sökeceğim. Allah basayım iyice. Tamam. Hava kaçırıyor. Şimdi şunu koltuğa koyayım öncelikle. Şimdi ara vereceğim. Kapatayım. Paspasları bir önce sileyim önce güzel bir şey. Sonra sökeyim. Şuraya beton atayım. Yıkarım sonra. Yaptığım ilaçla. Haydi. Evet, paspasları söktüm. İki tarafınkini de oraya koydum oraya.
Senin sesin çıkmasaydı ama ben arabayı yıkamadan gitseydim.
Paspası.
Halanla ikiniz yavaş yavaş gidin gelin ya.
Tamam şimdi. Eldivenleri çıkartayım önce siz bir görüşürüz sizle. Eldivenleri şimdi çıkartayım. Sularken traktörü önce bir sulayacağız. Sonra yıkamaya başlayacağım. Evet, önce bir su tutacağız hemen önce. Hop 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 hop. Geldi. Hava yaptı. Dolamadım bir yere. Heh. Lastikleri falan iyice tutacağım şöyle iki bir ağız çantaları. Şöyle bir güzel yıkayacağım. Tuttum şöyle, evet.
Bunlardan çoban hayvanı kesin insanların mi? Bilmem gelmez ama Allah var.
Gelsin. Şuraya ben şöyle dedim gelsin.
Sıcakta.
Gelsin bir de bana görsün.
Ben daha gidiyordum ama.
Sen ne dolanıp duruyorsun sen de?
Şöyle, tamam, şöyle tutalım güzel.
Bir kırmızı çarpıyorsun. Ben çıkarım değil mi? Sen de var.
Şöyle yıkayacağım iyice. Mayaları mayaları.
Nereye?
Sıcak sıcak. Bırak Allah aşkına, bırak ya, sıcak ya.
Biberleri bu yıl hepsini dikiyorduk, kıdırıverdi millet. Toprakta.
Şeydekiler de büyüdü mü teyze? Şuradakini ben döktüm attım şeyi.
Hop, suyu kapatamam lazım. Tamam.
Bugün doktor ben kendim böyle
Ne bağırıyorsun lan?
Sapsarı sarardı.
Ne bağırıyorsun?
Büyümedi değil mi?
Sana şu kadarcık, şu kadar.
Allah Allah.
Şimdi. Hey.
Sana döktüm orada topu koydum ben.
Ha, şey yapacağız.
Çok sarardı.
Şunu sıkacağız.
Şu kadar şey döküldü, ne yapayım?
Tamam. Yeter havası vardır, tamam. Önce ne yapacağım?
Ama şey yiyorsa da su.
Kaputtan başlayacağım.
Karık kadıkında yeter, ne yapacağım?
Bırak boş. Olan ne?
Yeter karık kadıklarını yeter. Değil mi?
Bak ne ya?
Pazar günü almadığını pişman oldum. İki bak. Sen bir yanını bir yanını kalsın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Olanı yeter değil mi? Hiç yiyeceksin daha kırlarda var.
Şöyle.
Olanları
Çok fazla sıkmıyor, evet. Farkındayım. Kompresörü de olur ilk aslında. Ondan çok ses olur. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Kalasını koyun artık.
Tamam, havası bir tava doldu.
Dolapını koyun.
Ha şöyle. Şimdi daha çok basıyor.
Şurada pek de var. Tencerede şey değil.
Şöyle. Hep basacağım komple şöyle.
Ha fasulye vermişler. Orada fasulye yapmış. Orada
Göremeyebiliyorsunuz tabii, tek kişiyim. Tek kişi çekiyorum bunu. Tam göremeyebilirsiniz. Şöyle.
Çok da diyorum ben.
Hop şöyle şöyle.
Çok da.
Biz vermedik. Öteki aylarda vermişler.
Komp şöyle basalım hep.
Yine de herkese yine her şey veriyor.
Şimdi bir video yüklemiştim aslında. Video yanlışlıkla silinmiş. YouTube'a yüklemiştim aslında. Şöyle.
Yok da götürmüyor zaten.
Basalım şöyle.
Hop dur. İçe doğru basacağım şöyle.
Bu ne yapıyor bu böyle?
Sen ne yapıyorsun kız?
Güvenliğin altı yaptı burayı daha.
Su. O su değil ki.
Köpüklü su.
Ha köpük su. Ona geçeyim.
Koy da koyunlar içeride. Ben demedim, benim değil dedi.
Koyuverin işte.
Nereye sürecek enişte? Ot taşı evin altında çamurda.
Evet.
O köpüklü değil hadi şu köpüklü.
Ama bu şey, bu karışım yaptım ben. Özel karışım bu. Ciban karışımı yaptı.
Evin altında şey değil.
Şöyle şöyle.
Domuzluk, gözlük domuzluk. Kapatma lan bana. Yok
Jantları da basayım. Havası bitti, hava basalım dur. Dur hava basacağız. Karışım yarısı bitti yani. Bastık çoğunu. En son bir şeye geçeceğim. Şöyle lastikleri basalım. Tamam. Hızlı basmak göremiyor olabilirsin ama hızlı basacağım. Çünkü karışım kaçabilir. Hoppa, burası. Tamam. Bekleyin şunu şurada basalım hemen. Hemen basalım hemen. Hop. Bu arada lastikler sarmasın. Reklam olmasın ama.
Babaanne çağırıyor.
Ne var babaanne? İşim var be.
Bir şeydi böyle bak.
Ölçtükçe morali bozuluyormuş. Öyle diyorlar. Şeker hastası.
Onu ona göre ayarlayın kendini.
Her zaman ölçme, sen genelde ölçmen gerekiyor.
3 günde bir ölçeceğim.
Hop.
3-4 günde.
Tamam. Bu tamam. Fırçayı ver oradan.
O bende şeker yok de ya.
Babaanne.
O hamilelikte çıkıyor de ya.
Tamam. Ben yok bunu fırçaladım sonra gelirim.
Bilmem ben.
Eve gidiyor.
Terledim. Ama yıkadım.
Onu pişirin de ondan sonra yıkayın.
Lastikleri falan hep şöyle jantları yıkayabildiğim kadar yıkadım.
Hep yıkadım böyle şu güzel güzel hep her yeri. O hani ilaç sıktım. İlaçtan sonra köpük su gelmişti. Köpük su geldi. Onu yıkadım güzel de. Ön lastik kemre olmuş hep. Tam çıkmamış, çıkmamış. Şöyle. Izgaralıkları da yıkayalım. Şurada ayağı bok var, çıkmamış. Şöyle ha. Buraları da yıkadım böyle güzel. Belli olmuyor tabii, güneşten kurudu hemen. Şu sinek. Şu lastikleri falan. Tabii çamurlar çıkmış olabilir lastikte. Normal. Ah. Tam bazı şeyleri net göremiyor olabilirsiniz. Tek kişiyim çünkü. Hem iş yapıyorum hem sizi çekiyorum telefonla. Şöyle bir güzel. Ah. Bunun bu arada tanıtım videosu gelmedi, gelecek yakında da. Yağmurların gitmesini bekliyorum. Bugün hava güneşliydi şansıma. Güzel güzel, iyi oldu, iyi. Ah terledim be. Şöyle bir güzel yıkayalım şöyle. Şöyle bir güzel tutalım. Şöyle. Hemen gidip çamurluklara gidiyorum şu an. Şunları tutayım. Görüyorsunuz belki, belki görüyorsunuz. Pop hop. Bak. Bak hep hep. Arkadan doğru tutalım. Şöyle doğru. Ah üstüme sıçradı. Su. Şöyle. Yıkayalım şöyle. Türk bayrağı sana kurusun. Kurur. Haşam suyu kapat versene.
Teşekkür ettim. Al. Terledim. Şimdi ne yapacaktım? Fırça nereden burada? Paspasları da yıkayayım hadi. Tamam. Sonra gidelim. Allah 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 Allah. Ah, yıkadım paspaslarımı hızlı gelen. Hep yanlış yerden tutuyoruz, dur. Şuradan da tutacağız. Öncekinden daha iyi oldu, pırıl pırıl. Efendim? İçili ya. Ah. Tamam. Okey.
Eve gidersen değil mi?
Ha, eve gidersin, tamam, içebilirsin. Ama hortumun şeyini çıkardı hiç Güneş abla. Hortumun şeyini çıkardı hiç. Ağzını. Çünkü şey oluyor. Hortuma çamur su geliyor. Tamam. Ben bunu bezini ne yaptıydım ben? Bez burada mı? Burada. Tamam. Ben bunu bezi bir güzel sileyim şimdi şeyler olmadan. Sonra tekrar görüşürüz. Şimdi bitirdim paspasları falan, her şeyi sildim bir güzel. Traktörün kurumasını bekliyorum. Kurusun biraz, böyle paspasını takıp başa çekeyim. Ondan çekmeyeceğim, üzgünüm ama. Şey almayı düşündük aslında bunu biz. Ama basınçlı arabaya şey olması gereken şeyler oluyor ya. Ondan alacağız. Bir de GoPro alacağım kafama. Böyle olmuyor, zor. Abone olmayı unutmazsınız. Görüşürüz.